Esselamu aleyküm kardeşim. Şimdi dur, gerçekten dur. Şu üç saniyede derin bir nefes al ve kulağını bana ver. Bak, hayatın akışı bazen öyle bir olur ki, planların parçalanır, umutlar sarsılır. İçindeki ses neden diye sorar. İşte bugün o nedenlere birlikte bakacağız ve birlikte öğreneceğiz nasıl Allah'ın planına güvenilir. Düşün, bir tohum toprağa düşer, görünürde orada yalnızdır. Yağmur da, karanlık da vardır. Ama o tohumun hayatın programında, bir bahçıvanın bilgeliğinde bir rolü vardır. Sana düşen ne? Toprakta kalmak mı? Yoksa kök salıp yeşermek mi? Şimdi dur, derin bir nefes al ve buna samimi cevap ver. Allah'ın planı dediğimiz şey aslında bir rahmet ağıdır. İnsanın aklı bazen pek azını görür. Kalp bazen daha fazlasını hisseder. Kur'an bize hatırlatır. İnsanlar her şeyi bilmezler. Allah bilir, hikmet sahibidir. Bu bir teselli değildir sadece. Bu, yürüdüğümüz yolun mantığıdır. Bak, ben sana hikaye anlatmayacağım yalnızca. Gerçek yaşanmışlıklardan örnekler vereceğim. Aynı zamanda kalbinin kabul etmesi için basit pratikler önereceğim. Kardeşim, bir an geriye dön ve hayatındaki en zor anı hatırla. Şimdi o anın sonunda sana ne oldu? Belki o kapı kapanırken başka bir kapı açıldı. Belki o acı seni daha güçlü yaptı. Belki o kayıp sonunda bir kazanca dönüştü. Bu tesadüf değil, Allah'ın düzenidir. Peki bundan nasıl emin olacağız? İşte birkaç adım, samimi ve uygulanabilir. Birinci adım, teslimiyetin içsel hali. Teslimiyet, pasif bir bekleyiş değildir. Teslimiyet, elinden geleni yapıp gerisini Allah'a bırakmaktır. Bu, mesafeyi kapatır, kaygıyı azaltır, kalbe ferahlık verir. Bir davranış önerisi. Her sabah üç derin nefes al ve şu niyeti söyle. Elimden geleni yaptım, gerisini Allah'a bırakıyorum. Bu cümle zihni resetler. İkinci adım, olayları anlamlandırma pratiği. Her zor durumda bana ne öğretiyor diye sor. Bu soru acıyı bir öğretiye çevirir. Bir alim der ki, sıkıntı insanı olgunlaştıran bir öğüttür. Sıkıntı içindeyken bile küçük bir soru sor. Bu durumdan ne öğrenebilirim? Cevap bekleme. Sadece sor ve yine derin nefes al.
Üçüncü adım, topluluk ve bağlantı. İnsan yalnız yürürse yol ağırlaşır. Kur'an ve Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem örneği bize insanın yalnız olmadığını söyler. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem bir sözü vardır. Tevekkül eden, Allah'a güvenen, onun yeterli olduğuna inanan insandır ve kuşların rızkına güvenmesi gibi o da rızkını Rabbine bırakır. Yani tevekkül, pasiflik değil, güvenli bir eylemdir. Dördüncü adım, süreklilik. Güven tek bir güne sıkıştırılacak bir şey değildir. Her gün tekrar edilen küçük ritüeller inşa eder. Namaz, dua, kalbin selameti için birkaç dakika tefekkür. Günlük bir şükür listesi tut. Her gün üç şey yaz. Sabah, öğle, akşam. Zamanla göreceksin. Küçük iyilikler artar, kalp hafifler. Şimdi gel, biraz daha derine inelim. Hayatın planı bazen kollayıp kapıyı kapatır. Bu kapının ardında ne olduğunu bilemeyiz. Bir yakınının kaybı, iş kaybı, hayallerin suya düşmesi. Bunların hepsi bizi sınar. Ama sınavın ötesinde bir hikmet vardır. Çok ünlü bir alim. İnsanın kalbi doğru yoldan sapıp acı çektiğinde bu acı bazen kalbi temizler, yeniden inşa eder. Acı bir tohum gibi. İyi bakılırsa meyve verir. Şimdi dur ve düşün kardeşim. En büyük kaygın nedir? O kaygıyı düşün. Onu söze dök. Bir kağıda yaz. Yazmak zihnin yükünü azaltır. Yazdıktan sonra o kağıdı ikiye katla ve dua ederek sessizce bırak. Bu ritüel sembolik ama etkilidir. Elle yazıp sonra bırakmak teslimiyetin fiziksel bir hali olur. Güvenmek anlık bir duygu değil, pratik bir beceridir. Bunu güçlendirmek için şunu deneyin. Zor bir tercihle karşılaştığında artılarını ve eksilerini yaz. Elinden geleni yaptıktan sonra bir karar ver. Karardan sonra ne olursa olsun, ben elimden geleni yaptım, gerisini Allah'a bırakıyorum de. Bu cümle içsel şokları azaltır. Şimdi sana bir ayetin ruhundan bahsedeceğim. Kur'an bize her şeyin onun kontrolünde olduğunu ve onun takdirinin hikmet dolu olduğunu hatırlatır. Bu, bize temkinli bir emanet bilinci verir. Dünya planlarını taşırken kalbimizi ona bağlamamızı öğretir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda şöyle buyurmuştur. Kendinizi Allah'a bırakın. Fakat ümidi elden bırakmayın. Kuş örneğinde olduğu gibi rızkını Rabbine bırakır. Ama yine uçar, arar. Bu hadis bize iki şeyi öğretir. Çabayı bırakma ama sonucu Rabbine havale et.
Düşün, zor bir karar aldın, uyku kaçtı. Sabah kalktın, elinden geleni yaptın. Ama yine bir endişe. Ne yaparsın? Bir camiye git veya sessiz bir köşeye çekil. Beş dakika sabırla otur. Kalbin ritmini dinle. Sadece dinle. Çoğu zaman aradığımız cevaplar sessizlikte saklıdır. Peki, ya kader denen o kavram? Bazılarının korktuğu, bazılarının teselli bulduğu. Kader bizi kıstırmaz. Kader bize sınavda yol gösterir. Kader biliyorsun, aynı zamanda ilahi düzen demektir. Allah'ın takdiri bizi yok etmek için değil, olgunlaştırmak içindir. Biraz da alimlerin sözlerinden alıntı vereyim. İmam-ı Rabbani şöyle demiştir. Kul, kalbini Allah'a bağladığı ölçüde gerçek huzuru bulur. Bu çok basit ama derin bir cümledir. Kalbini bağlamak pratik bir iştir. Namazlarla, dualarla, içteki teslimle gerçekleşir. Güven inşa edilirken sabır gerekir kardeşim. Sabır sıkıntıyı yok etmez. Sabır sıkıntıyla yürümeyi öğretir. Ve unutma, bazen cevap acele etmez, gecikir. Ama gecikmek cevap gelmeyeceği anlamına gelmez. Allah'ın zamanının hikmeti insan bilgisinin ötesindedir. Şimdi gel beraber dua edelim. Kalpten, samimiyetle, birlikte niyet edelim. Allah'ım, bize taşıyamayacağımız yükler yükleme. Kalplerimize güven nasip et. Bizi ona teslim olmayı bilen kullarından eyle. Yollarımızı aydınlat. Bize sabır, hikmet ve ferahlık ver. Dualarımızı kabul eyle. Kaygılarımızı hafiflet. Hakkıyla tevekkül etmeyi bize öğretenlerden eyle. Amin. Videonun sonuna gelirken senden bir isteğim var kardeşim. Yorumlara tek kelime yaz. Güven veya amin. Sadece bir kelime. O kelime belki bir başkasının kalbine dokunur. Belki senin kendi kalbini hatırlatır. Ve eğer bu video kalbine dokunduysa bir başkasıyla paylaşmayı unutma. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.